Olay Konya'nın Ereğli ilçesinde dört Haziran'da yaşanmıştı. Saatler gece yarısını gösterdiğinde Selçuklu Mahallesi Atatürk Caddesi site kavşağından silahlı kavga ihbarı geldi. Anons üzerine bölgeye ekipler sevk edildi. Dört kişinin yaralandığı silahlı kavganın devam etmesi üzerine polis ekipleri tarafları ayırmaya çalıştı. Tarafların polise saldırmasıyla sekiz polis memuru yaralandı. Olayın ardından yaralılar hastaneye kaldırılırken polise mukavemet gösteren beş kişi gözaltına alındı. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen şüphelilerden dördü tutuklandı, biri adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Olayla ilgili başlatılan soruşturmada tartışmanın karşılıklı küfürleşmeyle başladığı, sonrasında silahlı kavgaya dönüştüğü belirlendi.